Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar uzun zamanlık bir Clash of Clans molasından sonra e, yeni bir video çekmeye karar verdim. Clash of Clans oynamayalı gerçekten çok uzun zaman oldu. E, şimdi bir savaş üstümüze de bakalım. Arkadaşlar daha doğrusu video çekmeyeli çok uzun zaman oldu Clash of Clans. Ee, video çekmediğim aralar arkadaşlar çok iyi e, şeyler sergiledim. Çok fazla şey yükselttim. Hazırsanız hepsine geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Birazcık ganimet kasıp geldim. Şimdi şurada ödüllerimiz kısmından bir milyon inşaat, bir milyon inşaatçı altını al abi. Şimdi şuradan hızlı evet abi. Kuşatmalarımız tamam. Büyülerimizden şurada dondurma büyülerimizi biraz daha şey yapalım. Tamam. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şu kutuyu yok edelim. Ee, şunu yok edelim arkadaşlar. Hazır yok etmeye başlamışken. Şimdi arkadaşlar hazinemize şöyle baktığımız zaman bir şeyler var. Az da olsa ufak tefek şeyler var. Bunlar abi ya şimdi taktik olarak ayarladık şunu. Bu arada arkadaşlar daha fazla Clash of Clans videolarının devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazinemizi şöyle toparlayalım. Bakın arkadaşlar bundan önceki bir Clash of Clans videoma bir bakın. Bir de şimdikine bakın. Arada çok fazla fark var abi. Onu size söyleyeyim. Ee, köyümü geliştirdim. Yani hem de fazla, yani ciddi manada köyü geliştirdik yani, onu size söyleyeyim. on milyona büyük koruyucu bastım abi. Hiç düşünmeye de gerek yok. Şimdi araştır sekiz taşlı şunu da bitirdim abi. Buradan kara iksirle yükseltebileceğim en ucuz şey. Ama her şey niye bu kadar pahalı? Büyü belgelerime baktığımız zaman. Dur ya, niye iki saat uğraşıyorum ki? Buradan baskın madalyalarından al şunu. iki buçuk milyon artık neyse. Şimdi iksirle yükseltilebilecek çok az şey var abi. Kara iksiri alalım o zaman. Şöyle. Ee, araştır kara iksirle bir şey. Bak tazı var aslında. Tazımı hiç seviyede basmamışım. En iyisi tazıyı şey yapalım arkadaşlar. Şimdi sıra altınla yükseltmelerde. <clears throat> Şimdi bir tane top yükseltsem, toplarım gerçi çoğu şeyim hala geri. Yani köyümü geliştirmeye çok e, geriden başladım ve ona rağmen gerçekten şu anda iyi bir köyüm olduğunu düşünüyorum. Şimdi bak şunu yükseltsem bir şey yükseltemeyeceğim. O yüzden öncelikle şunu yükselttim, tamam abi. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan kaynaklarımızı topladık. Şimdi şuradan baskın madalyalarından. Tamam, çok iyi, süper. Şimdi kartal topum bitti. Tamam, güzel. Silahı geliştirecektim ama yani geliştiremiyoruz. Şimdi düşük seviye bir bu var. Yükselt yani ciddi manada düşük. Şimdi son dört milyonumu da Tesar'da kullanmak istiyorum açıkçası. Ama şöyle okçu kulesi var. Diğerlerinin yanında hiç güzel görünmüyor. Bu yüzden de hemen buradan da okçu kulemi on bir seviyeye yükseltmek için şey yaptım. Bu şekilde arkadaşlar, yani Clash of Clans videolarının devamı gelecek mi? Tabii ki de gelecek. Şimdi savaş üstünden bir kez savaşıp bakarız sonra ne yapacağımız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır Clash of Clans videolarını çekmememin birinci sebebi yani köyümü geliştirip sizlere öyle göstermek istiyorum yani. Evet bakalım. O kadar da güçlü güçlü değil yani bunu. Güçleriz. Hatta diğer şeye de gideriz yani. Bir savaşında buradan çıkalım. Bakın bir savaş makinesinin canı acayip şeyler bu arada. Yani şey yapalım. Cadılar buradan temizlesinler. Benim iki tarafından saldırmamız iyi olacak yani. Lan ölme, ölme ya. Savaş makinemiz bitti arkadaşlar maalesef. Havan, havana benzer şey. Oraya yapabilirse işimiz kolay. Lan cadılar ölmeyin. Abi bütün cadılarımız öldü ya. Daha şeye gelmeden bütün cadılarımızı kaybettik. Şimdi burada savaş helikopterimiz varmış. Olsun. Saldım şunu şuraya, tamam mı? Şimdi bir cadıyı da şuradan salmamız daha iyi olacak. Çünkü daha fazla ararsak daha fazla ve daha iyi yok etmek demek oluyor. Lan senin canın niye öyle azaldı? Savaş helikopterimiz neydi? Hadi bastım yani.
Bastım özellikle. İzleyin. Evet, oradaki çıkacak bütün yarasalarımı yok etti diyebilirim. Ve kazandık yani. Biz bunu üçledik. Yok edilmiş yani. Yani üçledik arkadaşlar. Evet, çıkışımızı verelim. Ee, buradan yükseltilebilecek bir şey bakıyorum. Yükselt. Ee, başka altınla yükseltilecek bir şey yok mu ya? Ulan hainler. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videomuz buraya kadar da. Başka videolarda görüşmek üzere. Böyle Clash of Clans videolarının devam için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.